Hayatta en güzel şey.
Tamam konuş, bir dua oku. Makas kör. <laughs> Burak.
Aynen oğlum bak hep de
Ha?
Tepside para yok. Paramı yemiş biri.
nefes aldırmayalım, anladın mı?
Senin paranı yemediler. 300 milyonu ben koydum. Nereden senin paran?
Biraz cin gibi ol ya.
Bakarak ol ya.
Sen Mami hemen ne avradısın ya? Kız da...
Bir de benim zamanımda çeyrek 450 lira mıydı? 400 liraydı.
O zaman yokluk çoğu. Olmaz.
Ha, bana öyle denk geldi.
Oo.
Yanmasın.
Ali.
Yapmazsın.
Zehir Ali.
Baba buraya bak biraz.
Yüzüğünü takacağız Allah kısmet ederse.
Allah'ın izniyle.
İnşallah tatlısını yiyeceğiz. Şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Amin. Sen böyle bir sülalede yaşıyorsun kızım. Ne güzel kızım, görüyor musun?
Hasan diyor ki tam çatlaklara düştü.
Vallahi. Muhammed yavaş git.
Lan altıma mı sıçayım?
Allah Allah. Ya doğru söylüyor adam altına mı?
Terledim ya.
E baba ne yapsın, yolun ortasına mı yapsın?
Ya ben yaparım.
Demirerler petrolüne girsinler Burak.
Altıma sıçarım.
Oo.
Yanmasın.
Ali.
Yapmazsın.
Zehir Ali.
Zehir Ali.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir vlogla karşınızdayız.
Aynen. Bura
Babam <clears throat> 8. çocuğunu evlendirecek Allah izin verirse. Kız istemeye gidiyor.
son durak.
Son durak.
Arkadaşlar saat 6'da Osmaniye'den çıktık.
Yola çıktı.
Gecenin şafağında.
Baba sabah 6.
Sabah 6 işte. Sabah 6'da ortalık karanlık.
Açı çiçek de soldu. 3 gün önceden yaptırdık.
Çiçek bile nasıl oldu kardeşim?
Bugün bayramın 4. 3. günü.
Kaç saatten beri yoldayım? 6'da çıktık.
Saat tam 9. 3 saat olmuş.
1 saat, 3 saat olmuş daha yoldayız. Daha dur bakayım daha ne kadar gideceğim.
Eğleniyoruz ama yolda.
Sen
Hayır, yolda eğlene eğlene gidiyor bu arada da. Yalnız Mami sürmüyor arabayı. Ben korktuğum için sürmüyor yani. Yoksa şimdiye varırdık.
tamam, sen onu dur da sen hiç anneme çiçek almadın. Şu çiçek öyle mi tutulur?
Ulan bizim zamanım
Bohça gibi tutuyor.
Baba şunu tut, bir de damadı göstereyim ben.
şu çeşme.
Şimdi damadımız da bu.
Onu ne?
Mami'nin ikizi. Baba sonunda Burak'tan da kurtuluyorsun.
İnşallah nasip ederse.
Annemle birlikte kaldınız.
He.
Üzülüyor mu?
Yok.
Nasıl yok?
<laughs>
Yani bunu seviniyor tabii, bitiyor.
Kameraya çekiyor. İnsan yalan söyler.
Ya bitiyor ama ya. Verme işimiz bitiyor.
Tamam.
Evet.
Allah Allah.
Klas.
Son durağa verdik mi ne mutlu bize değil mi kızım? Ne mutlu.
Aynen öyle baba.
İnsan biraz da olsa üzülürdü ya, ne bileyim.
Lan kardeş tamam da şimdi sağ selim ben sizi bitiriyorum, veriyorum hepinizi.
Tamam, çiçeğe fazla sıkma, para verdim ona.
Tamam. Zaten çiçek soldu, havadan soldu.
Bir şey soracağım. Bu soruyu daha önce de sormuştum. En sevdiğin gelinin kim?
Ya arkadaş
Bak.
Düşünerek konuş.
şimdi tamam da şimdi.
Şöyle alayım.
Düşünerek konuş, geleceği gör.
Bak baba, gittiğimiz yerin bir de dönüşü var. O yüzden en sevdiğin gelinin kim sor.
Tamam. Yani daha o gelin olmadı ki.
Tamam evet, diğerleri de var ama.
Al, al, o gelin olmadı.
Evet.
Al, duy Hülya, bunları duy.
Ya ama daha oldu mu kızım?
Ama daha olmadı. Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Olmadı. He, daha gidip isteyecek.
Evet.
Baba en sevdiğin gelinin kim?
İsteyeceğim.
Ne olurdu bak dürüst ol.
Ya şimdi gelinimizin hepsi kıymetli, sen başkasın tabii.
Evet. İşte canım babam ya.
Tamam. Kan çıkar.
Canım babam.
Kan çıkar. Bunu izlesinler kan çıkar.
Sus be sus. Ahsen'e bakın. Bu arada kayınvalidemi kolay kolay göremezsiniz arkadaşlar. Sadece benim videolarımda.
Kızım şöyle dur, anne çekiyormuş bak.
Ahsen? Burak yengem gel yol yakınken dön. Evlilik çok zor bir müessese.
Şimdi yenge şöyle bir şey var.
Sorumluluk çok ağır.
Ben abim gibi değilim. Şöyle abim gibi değilim.
Doğru, sen romantik bir adamsın.
Ben elimi masaya vurduğum zaman canım sen ne istiyorsan o olsun derim.
Adam.
Ben böyle bir erkeğim. O yüzden iyi olacağını düşünüyorum. Sizin de dualarınızla inşallah.
İnşallah Allah mutlu mesut etsin. Doğru doğru, ben de inanıyorum.
İnşallah sizin de.
Sen MAMİ gibi yapmazsın ya.
Teşekkür ederim. Ben de
MAMİ giderse gitsin, hayırdır. Avrat lafımı dinleyeceğim. Ama sen
ömrüm boyunca ona benzemek istedim ama onun gibi olmak istemedim hiçbir zaman.
adam. Zaten ikizisin. Aynen.
Teşekkür ederim.
En iyisi.
İnşallah tuvalet.
Aha.
Vallahi babam.
Dünyada en hakiki, en güzel şey ne biliyor musun?
Dünyada ne bir kadın ne bir çiçek.
Hayatta en güzel şey sıçmak. Ne onun sonu? Ne bir kadın ne bir çiçek. Sen de mi adam oldun eşşoğlu eşek.
En güzel şey işemek.
En güzel şey işemek.
Öyle bir laf vardı da sen onu daha beter ettin.
Aha. Aha. Aha.
Kurban olurum ki.
Aha. Aman çaplak
Hasta olur daha bak, o çocuk hasta olur.
Daha seni de giydirmedik. Bir de şalvar aldık yolda.
çaplak.
Babası gibi aynı.
Şalvarını giydir
Kız
Çakmağı da ver de.
bunu
istemeye böyle gidiyor.
İki tane çakmak aldın, ikisini de kaybettin ya.
Tell me what can I do? Çok iyi oldu baba. Böyle nişana mı gidiyoruz, tatile mi belli değil. <laughs>
Ya ağız tatlı yiyeceğim.
Evet, bayağı güzel oldu. Eski toprak işte. Nereye gidiyorsunuz yolcular? İkinci kafilemiz bu da.
Evet.
Bana niye sadece 5 kişi geldiniz? Ha?
Bu arkadan gelen araba.
Tamam, bana niye tek araba geldiniz?
Canım seninle sen şimdi böyle olacağını bilmiyordun.
Ha. Nasıl?
Şimdi vardık tatlıyı yedik, iş bitti.
Sabahtan beri dede diyor ya bana dede dede.
Lan dur lan suyumu içiyorum lan.
Tamam. Dede tamam biraz. Tamam ağlama hadi.
Hemen sülalesini tanıtıyorum. Küçük eltim. En büyük eltim. Bir küçüğü müydün yenge?
En büyüğü.
En büyüğü mü? He. En büyük görümcem orada. Kayınvalidem de orada.
Yarısı da çeyreğe burada da yar gerisi.
Çeyreği burada. Bana gelmedilerdi. Kendileri utansın.
Gelmediler.
En küçüğü de geliyor.
He.
Yolla.
Ya o zaman bunların hepsi tarladaydı.
Fıstık topluyorlardır.
Ha, fındık topluyorlardı tarlada.
Ferdi Tayfur eşliğinde.
He.
Toprak olur taş olurum, yoluna yoldaş olurum.
Gerçekten Muhammed bir saattir bak petrolde.
Çember dönüyor ya.
Hayır stres atıyor şu an, totem yapıyor.
Lan şu sen bunu niye
Abi
Ben bir
verdin?
totemim var.
saattir başımız döndü manyak.
Kafam döndü ya, olduğumuz yerde dönüyor ya.
Yavrum yeter.
Muhammed çocuk.
Yetmez, devam et. Belki durun.
Sen daha çocuk.
Ah senin bu sene Luna Park'a götürmedim ya.
Bir çocuğun var.
Allah çarpsın başım döndü ya.
Lan yeter.
Daha çocuk kalpli.
A few minutes later.
Aa.
Abo.
Tamam hadi gittik.
Ay be. Dünya dönmeye başladı.
Eyvallah.
Dört ayaklı göte meraklı. Ne? Bilmem. Ben sana soruyorum bilmem.
Üç tane şansım var. Bilemezsen söylerim.
Hayvan olarak.
Fark etmez canım. Bir tanesini söyle.
Hayvan desem?
Ben ilgilendirmez. İstediğin diyebilirsin. Dört ayaklı göte meraklı ne?
Hayvan.
Yok.
Sandalye.
Evet sandalye bak bildi.
Bana sürekli soruyor ya baba.
Peki bir tane daha bir. Kıllıdır sarkar oynayınca kalkar ne?
Ulan onu bil.
Kedi kuyruğu.
Ne? Kedi kuyruğu.
İşte biz de böyle.
Lan diyor, onu biliyordum da unuttum diyor.
İşte biz de böyle yolda eğleniyoruz. Sağ olsun Muhammed. Bizi eğlendiriyor. Arkadaki araba daha eğlenceliymiş. Ben oraya gidiyorum. Orada ne güzel herkes dans ediyor. Sizin araba daha eğlenceli diye ben geldim.
Emniyet kemeri.
Tamam. Durun.
Atma lan, bana atacağım lan.
Yok, YouTube'a atacağım ben bunları. Eniştem görecek sen oynarken. Yine abla.
Hadi enişte.
Hadi Dilek abla. Büyük görümcem arkadaşlar. Şunlar da eltileri. Abi de dev adam gibi. Evet, Niğde'ye geldik. Daha bir sürü yol var. Allah seni muhafaza. Çok eğleniyoruz. Görümce dediğim böyle olur işte. Şen şakrak.
Bizi kızlar abi görürse büyük ihtimal kızı vermekten vazgeçer.
Tamam oğlum, hayır. Al.
Giyme o zaman, değiştireyim onu.
Hadi bak. Şimdi. Kızım.
İşte böyle abla.
Bak hele damadık da böyle terlikle mi gidiyor?
Vallahi şimdi işte girdik oldu bir şey.
He, bu da terlikle. Kombinimiz harika. Evet, geldik sonunda. Damadımız. Ha?
Ben gene de bacağımı birini çıkarayım.
Çiçek, çikolata nerede?
Çikolata arabada mı bıraktın?
Biz önce geldik de.
Karar sizin.
Teyze dedi ya.
Ayşe.
Allah'ın rızası başımızın üstüne. Allah utandırmaz.
Amin. Allah razı olsun kardeş.
Verdim Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah bin kere razı olsun.
Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin abi.
Aferin kuzum, alkışla. Sonunda emmiden de kurtuldun.
Böyle kızım.
Sonuncu emmin gitti.
Yok kardeş, kovalama.
Kızım tabii. Ya oraya geçecekler ya Eylem.
He, oraya geçecek.
Oraya geç.
Tamam, konuş, bir dua oku.
Dua mı okuyayım?
Kesmeden he. Tabii bir dua oku.
Ben o dua anlamam. Ben anlamam derken duayı içimden oku.
Biliyordum.
Ya sen içinden oku tamam kardeşim.
Baba. Gel tak yüzüklerini.
Taksın kardeşi ya.
Ben mi? Sen varken ben mi takayım?
Öne geç. Ben keserim baba.
İkisi de mi aynı?
Kalkın görünüyor ya kalkın.
Kızı, Kızı, prensesim.
O Burak'ın.
Sen şöyle gel oradan buradan seyret.
Sen gelsene bu tarafa.
Allah hayırlı eylesin. Başka ne takacak?
Başka? Tacı var bak geldin herhalde. Tacını takmalı.
Kesmiyor. Kesmiyor. Boyum da kısacık ya.
Makas
Şimdi var bak sen de ne yapılır o?
Ay paraları onluk beşlik yaptırmış. Yok.
Ne yok Eylem daha ne istiyorsun? Hadi ver bir tane daha ver.
Kesmiyor. Makas kör.
Biraz
Kesmiyor. Tamam, yeter.
La ben keserim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ben vermem kızım.
Geldiler miydi? Veririm git.
Yok babam ister.
Bak dayı da video çekiyor.
Tamam. Ay Allah utandırmasın.
Amin amin Allah'ım.
Yok.
Bitti.
Çek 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 çek.
Aşk. Teyze baharatları da çıkartır mısın? Baharatları.
Ne baharatı?
İçine koyacak. Koyacak koyacak. Koysun koysun. Adettir. Tuz mu? Karabiber de koy.
Karabiber atara atma.
Anne ben bu atmayacaktı da ben at dedim.
Ay. Ne yapacağım? Bal diyorum, al bal kat işte. Gel.
Bal katacak. Tatlı dilli olsun diye.
He, al sen tat.
Biraz da şuradan soğuk alayım. Şunu doldursana yetişemiyorum.
Kurdaleyi yakma. Elin yanar. Bal ve karabiber. Ben içine neler atmıştım.
Ne yaptın?
Ne atmadım ki? Bir de kendime içirdi. He.
İşte
Yok ben kendim denedim. Nasıl içemiyorum bunu diye.
Az az. O bir çay kaşığıyla bir ya. Dur bir tane daha vereyim. Çay kaşığıyla atar mısın şunu?
Vallahi.
O. Az bile daha az bile attın da sen şükret.
Aferin. Senle bundan sonra kız istemeye senle gidelim biz.
Neyin baba? Senin kılıf mı o?
Traktör lastiği ancak fabrikada o gidiyor.
Bir şey de yok içinde ha. Mahsus yapıyor. Bal var. Koydurmadı.
Flash TV'ye oyuncu olarak.
Eyvallah. Sülale şey. Suyu. Pum pum. Asen pum. Asen pum.
Yere çalıyor.
Pum da.
Götürüyor.
Ne kadar güzel.
Eyvallah. Hadi alkış. Ahsen'e bak.
Ahsen alkış.
Ahsen'e bak. Ahsen'e bak. Şaşırdı anında alkışlamıyor.
Alkış çaldık aşkım.
Ahsen alkış.
Tamam yeter, şuraya getir. Ha, aynen öyle.
Hadi alkışlayın.
Ha ben buradan bir çıkayım.
Alkışlayın.
Aç, şu aç.
Heh. Kimse de alkışlamıyor.
Ayşem sana küçük verseydim. Ya of. Ağzı da küçük değildi ama.
Ne? Evet şimdi de pasta kesiyoruz. Biz de hiç böyle yapmadık. Hiç. Dur kesme. Kesmiyor. Tepsimiz nerede Sıla? MAMİ bir şey diyecek.
İnşallah diyorum.
Herkes bakınca yani haliyle.
Biz yokmuş gibi. Biz yokmuş gibi davranıyor.
Reklama, reklama, reklama.
Hayırlı uğurlu olsun. Yolda bizi acımızdan öldürdü Muhammed. Bu tarz şeylerin en sevdiğim yanı düğün yemekleri. Menümüzü gösteriyorum. Çorbayı falan koymadım da ben. Önümüzde sarma, su böreği ve buraya ait bir çörek varmış. Bir de meyve suyu. Bir de kavurma vardı, bir de çorba vardı. Ben et pek sevmediğim için onlardan yemeyeceğim. Gelin gelin yiyecekseniz buyurun. Burak, Hülya. Şu da Muhammed'in yeğeni. En çok Mami'ye benzeyen bu. Burak.
Aynen oğlum bak hep de
Ha?
Tepside para yok. Paramı yemiş biri.
nefes aldırmayalım, anladın mı?
Senin paranı yemediler. 300 milyonu ben koydum. Nereden senin paran?
Lan tamam da sonuçta benim o.
Benim param. Nereye gitmiş?
Yok.
Nereye lan?
Biri yemiş.
Ali.
Tamam hadi öpüyorum seni. Ben şimdi Kırşehir'deyim.
Ali gel.
Tamam seviyorum seni hadi.
Önemli bir mevzu var. Paramı yemişler.
100 mü?
Getir. Getir yoksa tekrardan yüzüğü çıkartırım.
Tamam vereceğim.
Ha?
Ben sana vereceğim. İBAN'ını at bana.
Yok olmaz. Reklam ederim vallahi.
İBAN'ını at.
Gelir gelmez böyle bir şey olamaz.
Ne 300 milyon mu istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ver.
Para kalmadı ki.
Olmaz. Sen damatsın. Damadın parası biter mi?
Ne yapalım biliyor musun? Bak.
Bir de hep beşlik onluk yaptırmış. Sanki çalgıcı gelecek de.
Şunu al. Eve gidince de sana 299 milyon vereceğim. Tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Şu 1 TL 299 milyon var ya eve gidince.
Tamam ben ikna oldum şu an. Tamam. Acil gel.
Geç.
Aşkım.
Ha.
Makas kesmiyor diye 300 lira aldım ya, şuraya otur. Önemli bir şey. 300 liramı yemişler.
Nasıl yemişler lan?
Vallahi yemişler.
Nasıl lan?
Tepsideydi. Tepsi bomboş. Yemek yiyemedim.
Burak da 1 lira verdi, 299 gidince veririm diyor.
Vaz mı geçti? Yemin et.
Vallahi.
Salak.
Yenge kola içiyor musun?
Cebine sahip çıksana gerizekalı.
Yenge.
Cebime koymadım, ne bileyim anında yemişler.
Biraz cin gibi ol ya.
Bakarak oluyor.
Sen Mami Emen'in avradısın ya.
300 lira gitti.
Git 299.
Yenge dedemgilin taklı takıları gördün mü? Ben sende hiçbirini böyle hatırlamadım, görmedim de.
Hiç deme.
Vallahi sende böyle hiçbir şey yoktu.
Hiçbiri yoktu. Bir de bizdeyken altın pahalıydı.
He vallahi. He. Alt gene pahalı altı.
Pardon, ucuzdu.
Ucuzdu, şu an daha pahalı.
Allah söyletti.
Katı katına.
Vallahi hiçbirini görmedim.
He. Daha değerli çıktı.
Vallahi daha değerli çıktı. Ben babama, baba buradan söylüyorum, sen şimdi içeride oturuyor. Daha değerli çıktı. Sen.
Anne çağırıyor, anne çağırıyor. Kız da... Tamam, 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 tamam,
Tamam.
Hadi gidelim gel.
tamam, tamam.
Gel. Gel.
Çocuğu zorla ağlattı ama.
Aileme var mı?
Gel gidelim.
Hadi git, hadi git.
Yap.
Çantam ağrıttı.
Videoya çekiyorum. Sen biraz önce Ahsen'e ne dedin abla?
Gül dedim. Ha, babasını istiyor.
Oo. Ben anasıyım, bu babası değil. Çağır kızım. Pişt, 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 pişt.
Git gel beni çek.
Sana bir şey soracağım. Gel baba.
İyiymişim.
He, iyi bir şey. Benim nişanımda sadece yüzükle bir tane kolye taktınız. Ne bir bilezik, ne bir alyans. Ekstradan.
He.
Ondan sonra ne bir küpe, hiçbiri yoktu. Niye? Bir de benim zamanımda çeyrek 450 lira mıydı? 400 liraydı.
O zaman yokluk çoğu. Ondan.
Ha, bana öyle denk geldi. Tamam, canın sağ olsun baba. Videoyu. Hadi. Hadi poz ver. Alkış. Alkış kızıma. Alkış. Hadi alkış. <laughs> Ah sen gül. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, biz nişanımızı yaptık, bitirdik. Hayırlısıyla sağ salim bir şekilde bitti. Kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ahsen'imin de şalvarına bakın.